Bakar mısınız? Adı neydi Zinet abla? Şimdi neye karar verdin?
Sakız.
Sakız. Adı Sakız. Zinet ablam yeni sahiplendi bunu.
Damla sakızı.
<laughs> Hakikaten damla sakızı.
Aynen öyle.
Bana kahve içmeye geldiler. Onu da getirmiş. Evde bir de kedileri var. Birlikte yaşamayı öğrenecekler inşallah. Sakız.
Kapıya bakıyorum kesin.
Ha, kapı çalıyor. Kaç kardeşler Zinet abla bunlar?
Dokuz.
Dokuz kardeş. Ay çok güzel ama ben yavruyken hepsini gördüm ama şimdi böyle biraz büyümüşler.
Banyo yaptı akşam ablası.
Aşılarını vuruldu.
Evet.
Ay anne gibi yatıyor. Bütün gece Zinet ablamın kulak memesini emmiş. Sakız. Sakız. Oy. Oy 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 oy.
Dört beş aylık var.
Benim burnu siyah bak bunun.
Bir de kedileri var şey Duman. O da Scottish miydi cinsi?
Seninki de çok benziyor.
Hı hı.
Şimdi onunla birlikte yaşamayı öğrenecekler birlikte.
Evet.
Birebir.
Ay hadi bakalım nasıl olacak.
Hiçbir şey yapmadı. Baş başa geldiler. Kokladı kokladı bunu.
Oy Sakız.
Zarar vermiyor yani.
Küçücük baksanıza iki avuç.
Daha bir aylık.
Ay vallahi gerildim ilk defa ne zamandır vlog açmadığım için.
Ay niye ama geriliyorsun?
Şu an vlogtayız. <laughs> Ya uzun zamandır vlog çekmedim. Selam herkese öncelikle. Bak böyle stresten sesim bile gidiyor. Neyse başlıyoruz. Bakın bana niye çekmiyorsun, niye ara veriyorsun diyorsunuz. Ama vloglarımı izlemiyorsunuz, yorum atmıyorsunuz. Bol bol yorum atın. Aşağıya yorum atın. Beğen butonuna basın. Lütfen rica ediyorum. Ondan sonra o izlenmeler olmayınca, e, beğeni, yorum olmayınca bu sefer benim de motivem gidiyor. İzlenmiyorum, ben sevilmiyorum diyorum. Ondan sonra çekmiyorum. Bu bir önceki Aynur ablanın çektiği şeye, videoma çok yorum gelmiş. Neden çekmiyorsun, neden ara veriyorsun diye. Ee, öyle yazanlara çok teşekkür ederim. Lütfen bunun altına da bol yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Şimdi bugün Zinet ablamlar, Meryemler bana kahveye geldiler. Zinet ablam gitti. Köpeğini gösterdim kucağında size. Meryem burada ama görünmek istemiyor çünkü eşortmanlardayım, görünmeyeceğim diyor. Biz alışacağız yavaş yavaş sanırım.
E, aynen öyle.
Değil mi? Biraz biraz daha çekelim.
Doğal halleri.
Aynen. Şimdi ben e, Aynur abla ben de biliyorsunuz. E, ne kadar oldu? dört beş gündür bende sanırım. Dün şeye gitti, Sakarya'ya gitti babaannelerine, e, İlkay'ın babaannesine gitti. Orada kaldı. Şimdi bugün gelecek. E, ben de e, şey yapıyorum. Ne kadar çok ıı diyorum. Burayı keseceğim. E, keşkek yapıyorum. Size de göstereyim. E, buğdayı akşamdan şey yaptım ben. E, böyle bir kaynattım. Bu bir paket buğday. Sonra sabah kalkınca da bunları böyle iki tencereye ayırdım. Şöyle çünkü bir tanesini rahat pişiremem böyle tavuk da konacak içine diye.
Keşkek yapacağım. Aynur ablaya da sormadım gerçi keşkek sever mi diye ama değişik bir lezzet ya. Belki beğenir, e, sever diye ona böyle farklı bir şey yapayım, ne yapabilirim dedim. Bu arada saçını sarı yap diyenler olmuş, yazanlar olmuş. Bakın saçlarım çok yıprandığı için bir daha paket attıramıyorum. Çünkü çok böyle yıpranmış saç da istemiyorum. E, o yüzden ben de böyle mikro kaynak yaptırdım. Sadece şu ön kısımlarıma yaptırdım. Arkada da var ama arkada az var. Bilmiyorum güzel oldu mu? Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Biraz Teşekkür ederim.
Bence harika oldu.
Biraz daha böyle yoğunlaştırmak istiyorum aslında. Böyle daha yoğunlaştırayım değil mi? Böyle buralar daha daha sarı olsun. Sarıya doymayan biz. <laughs> Meryem'in de saçlarını röfle yaptırdı ama gösteremiyorum ki.
Bir dahaki vlogda.
Tamam, bir dahaki vlogta onun saçlarını da göstereceğim size. Şimdi ben keşkeğime başlayayım. Tavuk aldırdım. Ee, bir kilo kemiksiz e, sarma aldırdım. Şimdi iki tencereye onu böleceğim. Bu haşladığım buğdayların içine. E, onları yarısını ona bir tencereye, yarısını bir tencereye koyacağım. Tavukla da birlikte tekrar buğday pişecek. Ondan sonra çok kolay, çok basit bir şey keşkek yemeği benim yaptığım stili. E, sonra buğdayın içinde tavuklar kaynayacak. İyice pişince onlar e, ya biraz elimle de azıcık didikleyip de tekrar atacağım içine ya da direkt rondoyu geçireceğim. Sonra üzerine de e, tereyağı kestireceğim böyle tabakları koyduktan sonra bu kadar. Çok lezzetli, çok güzel ama muhakkak deneyin. Ben keşkeği çok seviyorum. Ama böyle hep şey sanıyordum. Çok zahmetli, çok e, zor bir yemek diye düşünüyordum. Değil. Yani bu yöntemle değil. Ben arkadaşım Seçil'den, Seçil tanıyorsunuz hepiniz. Ondan öğrendim. E, o yüzden çok sık yapıyorum. Çok da seviyoruz hepimiz. Bakalım birlikte yapalım şimdi. Şimdi önce şu tavukları bir şey yapayım. Ee, ay süzgecimi alamadım. Hı. Tavukları şimdi biraz yıkayacağım. Sonra direkt buğdayın içine koyacağım. Beni şöyle göremiyorsunuz. Böyle mi yapayım? Heh. Muhteşem sarı saçlarımı görün. Şaka yapıyorum böyle. İnşallah An- anlıyorsunuzdur gerçi. Ee, yeni gelen takipçiler var Aynur abladan. Hoş geldiniz diyorum herkese. Çok teşekkür ederim kanalıma abone olduğunuz için, güzel yorumlarınız için. Şimdi bunları ben böyle derileriyle e, buğdayın içinde haşlayacağım. Ama sonra derilerini çıkaracağım. Ben biz sevmiyoruz, öyle yiyemiyoruz. Bunları yıkayayım. Ondan sonra ay çöp kutusunun önünde kalmışsınız. Yıkayayım, ondan sonra buğdayın içine atacağım. Böyle haşladığım buğdayın üstüne yarısını bir kilo tavuğun buna koydum. Yarısını buna koydum. Şimdi üzerlerine su koyup kaynatacağım. Kızlar gitti. Damla da geldi kahveye. Şimdi onları yolladım. Bakın böyle arada su koyuyorum. Buğday zaten e, akşamdan da biraz kaynamıştı ya. Tavukları da şimdi pişince bunların derilerini ayırıp tekrar içine atacağım. Rondodan çekeceğim. Kıvamını siz ayarlayın. Artık nasıl seviyorsunuz ona göre ayarlayın. Sonra üzerine tereyağı kestirip kırmızı toz biberle mis.
Aynur abla aradı. Şimdi yoldaymış, geliyormuş. Ben de keşke bitmek üzere hemen e, şey yapacağım. Tavuklarını içinde çekeceğim. Geldiğinde belki açtır o da. Hemen yeriz. Ee, şöyle. Ay o kadar üzerimdeki elbise kalın geldi ki bunu giydim. Bakın bunu da var ya bir size de göstereyim şöyle aşağıda. Bir ihraç fazlası mağaza var. Oradan aldım. Zara'nın. Ay böyle söylemem yasak mı acaba? Zara'nın otuz liraya. Bakın. Şöyle şuraları dantelli gibi. Görünmüyor ki. Aa, ne yapsam görünmedi yalnız. Heh, tamam şimdi göründü. Bakın böyle üzeri dantelli gibi. Gibi değil, dantelli. Nilgün yine saçmaladın canım. Altı şöyle tiril tiril bir elbise. Ve otuz T L. İhraç fazlacı bir mağaza dediğim gibi. Her şey o kadar, aa bak böyle ışık çok güzel. Her şey o kadar e, güzel ki hepsi ihraç fazlası, hepsi orijinal markaların fazlalıkları ve tek fiyat otuz T L. İzmit'te olanlar biliyordur gerçi. Şöyle hemen diz kapağının üstünde. Evde giymeye de bence çok güzel. Neyse ben şimdi yemek hazırlıklarıma devam edeyim. Aynur abla gelince de tekrar devam ederiz. Vloguma yorum atmayı unutmayın. Beğen, yorum. Lütfen. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yani böyle emreder gibi söyledim biraz ama lütfen. Ee, ayağını söktük. Ay dur balım. Bakın. Artık şey yok. Artık ama o kadar çok sıkmış ki ya, günlerdir. Dur, dur balım, balım, dur aşkım. Ee, şu boyun kısmında böyle şey tahriş olmuş biraz. Ayağını biraz e, çok kullanamıyor o ayağını. Ya sanırım sürekli böyle alçıda olduğu için herhalde şey yaptı. Kullanmaya kullanmaya tembellik yaptı ayağında. Ama dünden bugün daha biraz daha basıyor. Bak o eli mesela. O eli. Balım. Ama seni çok seviyorlar. Bak selam ver. Bak, bak kuzucuğum iyileşti benim artık. Yıkadık onu, banyo yaptırdık. Mis gibi oldu. Şimdi tavuklar içinde yumuşadı. Derilerini ayırdım. Ondan sonra kameramanım bir görseniz. Ay kendime özel kameraman tuttum. Hem de influencer.
Bak.
Şimdi rondodan çekiyorum.
Ben olsam o bunu bir yere yerleştiririm.
İşte ben çekemiyorum dedim. Şimdi bir elimle rondo şey blender yapacağım.
Aa.
Bir elimle nasıl çekeceğim? O diyor ki ben ben olsam çekebilirdim diyor.
Nasıl? Kafam biraz gidiyor mu? Olsun, o kadar olacak.
Tamam böyle iyi. Bak nasıl buldu.
Işık vuruyor. Senin dışarıdan ışık vurduğu için biraz şey arkası buğulu çıkıyor da.
Nurlu çıkıyoruz biraz. Nur yağmış yüzümüze. Şimdi rondodan çekiyoruz tavuklar. <laughs> Kendimi Ayşe Tüter gibi hissettim.
Şurada bir perde olması lazım. İndirmen lazım. Işığı yakman lazım.
E var, store var.
Onda bir deneme yapacağım. Bir çekil bakayım.
Hadi deneme yap bakalım.
Çekil bakayım. Store'u bir indir. İndir bakalım nasıl olacak. Çok merak ettim. Işığı yak. Sami ışığı yak. Nasıl olacak?
Tamam hemen kapatayım.
Kapat. Şurasını, şu arayı kapat bakayım. Şöyle hem bırak bakayım.
Hı.
Şimdi gel bakayım kameranın önüne.
Bak yine öyle çıkıyor Aynur abla.
Evet, ışık vuruyor arkada.
Anne, ta aşağıda mı? Sadece bir tane.
Ay bir aşağıda. Miley de köpeği sevmeye gidiyor kuzenime de ev yok.
Anne ama orada çok terlik var.
Bak bu tarafa doğru ne güzel Miley.
Çok insanlar var.
Çok terlik olsun. Çok insan yok orada. Terlik olduğuna bakma sen.
Bak şimdi Miley'e bak. Miley bu tarafta ne güzel çıkıyor.
Miley'e gelsene benim vlogumda da çek, hatıra olsun.
Bak bu, bu tarafa geç bak, bu tarafta ne güzel çıkıyor. Buradan ışık vurmuyor ya bak burada güzel, gördün mü?
Ha şurada.
Bak.
Bak sen de güzel çıkıyorsun ben.
Evet bu taraf. Burada ışıktan oluyor. Ama neyse.
Neyse rondodan çekiyoruz. Sen versen öyle Aynur abla.
Çekiyoruz.
Tavuklar yumuşadı. Buğdayla tavukları birlikte böyle rondodan geçiriyoruz. Böyle katı kıvamlı. Şöyle bakın. Bak kıvamı görüyor musunuz? Böyle bir şey oluyor. Bu kadar işte, bu bu kadar. Üzerine tereyağı kestireceğiz kırmızı toz biberle tabağımıza cos diye.
Jos diye.
Bu kadar.
Ondan sonra yiyeceğiz.
Bir tencere annemlere yaptık.
Aa, tabii yerken de göster. Anasını da düşünüyor bak bak bak.
Ablamla anneme tabii, onlar onlarsız yiyemem.
Ablası anne ya, yap. Yemez. Onlar da bunsuz yemiyor.
Onlar da bensiz yemiyor.
Evet. Şimdi yemek yerken de tekrar gösteririz.
Heh, gösteririz.
Gösteririz, gösteririz.
Gösteririz. Şimdi tabaklara koydum keşkekleri. Üzerine şimdi böyle yağ kestiriyoruz, tereyağı.
Bak iki tane kamerayla çekiyorum ha.
Şu an evet elinde iki tane kamera. Oh, biz böyle bol yağlı bol yağlı severiz.
Değil mi? Bol kalori, kar, kalori, kalorili.
Kalorili. Gelsin kaloriler.
<laughs> Olsun mis gibi vallahi. Can boğazdan gelir diyorlar ya. Bu sefer var ya şey yaptık. E, abarttık iyice can boğazdan geliri.
Yakında çıkacak bizim. <laughs> Az kaldı.
Evet. Sen mas siyah giymişsin bugün bak.
Niye?
Belli olmasın diye. <laughs>
Ha şimdi ben istediğim kadar yiyebileceğim. Benim üstüm bol. Hiç mide çıkmayacak. Aynur ablanın zaten çıkmıyor.
Tabii canım.
O zaten.
Çıkmıyor. Tamam mı Nilgün?
Tamam. Tamamdır. Şey, şeyden, otlardan.
Bakalım.
Yemeğimizi yedik. Şimdi gidiyoruz şeye. <laughs> Hmm, sabah gösterdiğim köpeklerin kardeşlerine gidiyoruz.
Köpekleri. Ya.
Bakın bu şıklığa bakın.
Resim çekilecek.
Resim çekilecek.
Evet.
Çok yakın şurada hemen. Meryemler biliyorsunuz vloglarımda.
Size sokağa çıkma yasağı var biliyor musun?
Onların bahçe.
Ben çıkabilirim, siz çıkamazsınız. Bir zahmet.
Ben de senin yanında refakatçiyim. E tabii yolları bilmiyor.
He. Nereye gidiyorsun? Burada resim çekeceğiz ya.
Buradan buradan. Aşağıda çekileceğiz bahçede.
Ama bak şu evin önünde de çok güzel resim var. Eski evin önünde.
E hadi gel orada da çekelim.
Neyse aşağıda gel, aşağıda çekelim.
Hadi. Bak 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 bak.
Kamerayı tutar mısın bir kuzum?
Aha, Aynur abla diyor ki götüreceğim birini diyor.
Ay şunu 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 şu var ya şu.
Hangisinden çok sevdin?
Şu en çok. İlk bunu aldım elime şimdi. Şunu. Bak ilk bunu. Miley bunu alalım biz.
Hangisini bunu? Evet bunu ben de bunu.
Şunu şunu.
Şanslı köpek her yerde şanslı. Alman vatandaşı olacak.
Allah'ım bu da nelerini düşünüyor ya.
<laughs>
Kuzum Benim Allah'ım ya Rabbim.
Baksanıza, baksanıza.
Ya bunlar çok tatlı bir şey ya.
Bir sürü daha orada da var bak arkada.
İstiyorum. Onlar da çok tatlı. Bunlar büyük.
Miley sen en çok siyah olanı sevdin.
Evet.
Hayır hayır.
Ben ben de şunu sevdim.
Onu
Ben şunu.
Hangisine?
onu annem seviyor ya.
Ha senin annenin sevdiğini sevdin.
Evet. Evet.
Şimdi Meryem bize kahve yaptı getiriyor. Bahçede kahve içeceğiz. Burada da tadilat var. Aslında bu, bu tarafta daha güzel manzaralı resim var, tablo gibi. Ama hep onları sökmüşler.
Ya sen de çok tatlı bir annesin.
Şimdi tadilat var.
Sen var ya, sen çok tatlısın.
Yapma. Yapma sen.
Bu var ya tombik olacak bu. Bu büyüyünce tombik olacak.
Ya yapma.
Nasıldı? Ay Allah.
Ya bu çok sert bir şey.
Ay.
Miley Akmeşe'nin kirazlarını beğendin mi?
Hmm.
Beğendin mi?
Ya çok güzel.
Oha!
<laughs> Oha diyor.
Ya baksana ya.
Yukarı çıktı diye. Mesut abim yukarı çıktı Sami ile birlikte ama Sami çabuk pes ettin.
Valla başım ağrıyor ya. Hap içtim biraz önce.
Bak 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 ta nereye çıktı var ya, görünmüyor bak.
Al dur bakayım.
Ta nereye?
Miley versene bir telefonu.
Böyle üst üste giyindik. Meryemlerin burada bahçe o kadar serin ki bakın. Elbisem üstünde hırkam, üstünde kumsal getirdi bir hırka. Aynur ablayı köpeklerden ayıramıyorum. Burada böyle başında duruyor köpeklerin. Eve gidelim diyorum, hayır diyor.
Bu çok temiz ya.
Aynur abla. Aynur abla hadi eve gidelim.
Efendim. Niye?
Bak niye diyor. <laughs> Vlogda diyorum ki Aynur ablayı eve götüremiyorum.
Hayır, ben köpeklerin yanında yatacağım.
Köpeklerden ayrıl. Bak köpeklerin yanında yatacakmış.
Ben var ya bunlar benim olsa gece gündüz burada geçiririm.
Biz de hep aşağıdayız.
Ay.
Ay hiç o kadar duramam, üşürüm. Bak bacaklarımı bile sardım Meryem'den hırka aldım. Bu maskede duruyor. Ah.
Şen hele şen. Şen var ya şen. Ya ne oldu? Korkma aşkım, korkma. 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 Hiç korkma sen gel. Korktum gel.
Üşüdüm çok. Ay köpeklerden ayıramıyorum.
Bacaklar dondu.
Zor kaldırdım.
Ay biri bana çok alıştı. Ay buram.
Aynur abla sen konuşurken nasıl bakıyor?
Evet ben konuşurken yüzüme bakıyor. Ondan sonra böyle yere koyayım diyorum da sarılıyor bana. <laughs> Şey robota resmini gönderdim. Dedim ki ay bak ne kadar tatlılar dedim, böyle diyor. Sakın eve getirme bir tane <laughs> diyor.
Çünkü biliyor götüreceğini. Başladı Aynur abla, ben bunu götürebilir miyim?
Evet. Evet.
Pasaport çıkarsam olur mu?
Şey çok pahalı olmasa götüreceğim de. Ay Kira onlara ne annelik yapar ya. Ne sever onu. Ay benim Kiram. Ah.
Ay ne tıkandım valla.
Hadi tıkandın, kapat vlogun artık.
Hadi kapatıyoruz şimdi.
Hadi.
Vlogumu burada sonlandırıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Vlogun başında dediğim gibi lütfen abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Evet.
Görüşürüz, iyi akşamlar. Allah'a emanet olun.
İyi akşamlar. Şu evdeki halime bakın. Nilgün.
Aynur abla iki dakika valizine indi.
Ne yapayım? Çok fena. Ya alın şunu ya, yazık, alın. Alın.